Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kultum ya Musa len nu'mine leke hatta nerallaha cehreten fe ahazetkumus sa'iqatu ve entum tenzurun. Thumma ba'athnakum min ba'di mevtikum leallekum teşkurun. Ve zallalna aleykumul gamame ve enzelna aleykumul menne ve selve. Kulû min tayyibâti mâ razaknâkum ve mâ zalemûnâ velâkin kânû enfusehum yazlimun. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Yine okuduğumuz ayetler İsrailoğullarının hal ve hareketlerini anlatmakta ve bu anlamda okuduğumuz ayetler çerçevesinde sohbetimizi yapmaya çalışacağız inşallah. İsrailoğulları, yani Yakup Aleyhisselam'ın, yine hatırlatalım, İsrail Yakup Aleyhisselam'ın lakabı. İsrailoğulları deyince bu akla geliyor, Yakup Aleyhisselam'ın oğulları anlamında. Bunların geniş açıklamalarını daha önce yapmıştık. Tekrara kaçmamak adına sadece bu kadarıyla yetiniyoruz. Musa Aleyhisselam Allah'ın huzuruna vahiy almak için gidiyor. Fakat bu esnada, yani Musa Aleyhisselam kırk gün Allah'ın huzurunda Tur-i Sina'da kalıyor. Geri dönünce bir bakıyor ki İsrailoğulları puta tapmaya, buzağıya tapmaya başlamışlar. Ancak bunlar Tevbe edince Musa Aleyhisselam onlardan bir grup kişi seçiyor. Aralarından فَاخْتَارَ مُوسَى سَبْعِينَ رَجُلًا مِنْ خِيَارِهِمْ. Onların içlerinden seçkin kimselerden olmak üzere yetmiş kişi seçiyor. Ne yapacak bu yetmiş kişi? Ayette de beyan ediliyor. وَاخْتَارَ مُوسَى قَوْمَهُ سَبْعِينَ رَجُلًا لِمِيقَاتِنَا. Buluşma mahalline, yani tövbe edecekleri mahalle gidecekler. yetmiş kişi İsrailoğulları adına Allah'tan tövbe edecekler, pişman olduklarını ifade edecekler ve bu yüzden Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak emir buyuruyor. Onların içerilerinden yetmiş kişiyi seç, huzuruma gelsinler, tövbe etsinler. Musa Aleyhisselam onlara sumu, oruç tutun, temizlenin, elbiselerinizi de temizleyin ve bu şekilde tertemiz bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkın. Ve bu anlamda Tur-i Sina'ya çıkıyorlar. Tur-i Sina'ya çıkınca bu yetmiş kişi Musa Aleyhisselam'ın yönetiminde, önderliğinde Tur-i Sina'ya çıkınca, Sina Dağı, oraya çıkınca bir talepte bulunuyorlar. Talepte bulunuyorlar. Talep şöyle: Ey Musa, Rabbinden talep et. Biz Rabbinin sözünü, kelamını işitmek istiyoruz. Musa Aleyhisselam onların bu talebine tamam diyor. Rabbime dua edeceğim. Siz Rabbimin emirlerini, kelamını işiteceksiniz. Kulağınızla dinleyeceksiniz. Musa Aleyhisselam başlarında olduğu halde Tur-i Sina'ya doğru yöneliyorlar. Dağa yaklaşınca Musa Aleyhisselam'ı ve dağın tamamını bir bulut kaplıyor. Sonra Musa Aleyhisselam bu bulutların içerisinde peşindeki bu İsrailoğullarından seçtiği yetmiş kişi de onunla birlikte bulutların içerisine giriyorlar. İşte sis veya bulutun özelliği nedir, ne şekildedir onu biz bilemiyoruz. O açıklanmamış. Ama onlar bir sis veya bir bulut ne yapıyor? Kaplıyor. Dağın tamamını kaplıyor. Önce Musa Aleyhisselam bulutların içerisine giriyor. Kendisini kaplıyor Musa Aleyhisselam'ı bulutlar ve bütün dağı. Ondan sonra da ardındaki İsrailoğullarından yetmiş kişi de o alana giriyor ve secdeye kapanıyorlar. Tabi manevi bir atmosfer. Yani şöyle düşünelim. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin efendim tecelli ettiği, e, merhametinin tecelli ettiği, Musa Aleyhisselam'a vahyedeceği bir zaman dilimi, bir mekan Tur-i Sina. Şimdi öyle bir alana giriyor, öyle bir huzurlu bir alana girince e, ne yapıyorlar? Onlar da o bulutların arasında secdeye kapanıyorlar. Ve Musa Aleyhisselam'a Allah konuşmaya başlıyor. Allah'ın zatını görmüyor Musa Aleyhisselam. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de e, biliyorsunuz Araf suresinde açık bir şekilde ifade ediliyor. Musa Aleyhisselam Allah'la buluşma yerine gelince Ya Rabbi bana kendini göster diyor. Ya Musa sen beni göremezsin. Sen beni görmeye güc yetiremezsin. O, o esnada Cenab-ı Hak dağa tecelli ediyor. Bir bakıyor ki Musa Aleyhisselam daha un ufak oluyor. Parçalanıyor. Ve bu esnada Musa Aleyhisselam yere düşüyor, bayılıyor. Kendinden geçiyor. Dayanamıyor o azamete, o e, büyüklüğe dayanamıyor, bayılıyor. Kendine gelince tübtü ileyke ve ene evvelül müminin. Ya Rabbi böyle bir e, efendim sende haddimi aşan bir talepte bulundum. Pişman oldum, beni tevbemi kabul et. Ben inananların ilkiyim diyor. İşte Musa Aleyhisselam Allah'tan e, vahiy almaya başlıyor. Fesemi'ullah yukellimu Musa bi emrihi ve ye'muruhu ve enhahu. Musa Aleyhisselam'a Allah neyi emrediyor, neyi yasaklıyor, nasıl konuşuyor, o sözü, Allah'ın kelamını, sözünü dinlemeye başlıyor İsrailoğulları. Musa Aleyhisselam vahiy bitiyor ve bulutlar açılıyor ve Musa Aleyhisselam bu topluluğun yanına geliyor. Fakat bu esnada bir talepte daha bulunuyorlar. Bu enteresan. Yani bunların ne sorusu, ne talebi, ne isteği bitmemiştir. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman da. O derece muannit, o derece inatkar, öyle bir millet İsrailoğulları. Ya Musa, len nu'mine leke hatta nerallaha cehreten. Ey Musa, Allah'a yalvar, Allah bize zatını göstersin. Biz Allah'ı görünceye kadar, hem de nasıl? Ap açık bir şekilde, açıktan Allah'ı görünceye dek sana inanmayacağız. Bakınız, yani hem haddi aşan bir talep, hem de böyle, halbuki önce Rabbinin sesini işitiyorlar. Neyi emrettiğini, neyi yasakladığını Musa Aleyhisselam'a o konuşmayı işitiyorlar. Ayan beyan işitiyorlar. Ama üzerlerindeki o bulut çekilince, Musa Aleyhisselam yanlarına gelince haddi aşan Bir talepte bulunuyorlar ki, ey Musa, Allah'ı açıkça görünceye kadar sana inanmayacağız. İşte burada bu ayetlerin şimdi açıklamasını yapacağız. Ve izgultum ya Musa, ey İsrailoğulları, len nu'mine leke hatta nerallaha cehreten. Siz puta tapmanızdan dolayı yaptığınız bu günahtan özür dilemek üzere Allah'ın huzuruna Musa Aleyhisselam'la çıktığınız zamanda, Musa Aleyhisselam'la tövbe etmek üzere çıkıyorlar. Üstelik Musa Aleyhisselam bunların işlerinden seçkinlerini seçiyor ve bu şekilde Tur-i Sina'ya çıkıyorlar. Ey İsrailoğulları, siz Musa Aleyhisselam'la özür dilemek için, Allah'tan tövbe etmek için çıktığınız zaman da len nu'mine leke, inanmayacağız sana. Len nusaddiga leke bi enne ma nesma'uhu kelamallah. Allah'ın kelamını işitinceye dek sana inanmayacağız. Seni tasdik etmeyeceğiz. Hatta nerallah cehreten. Allah'ı açıktan görünceye kadar. Sen bir kulsun, sen bir acizsin, sen bir zayıf insansın. Nasıl Allah'ı göreceksin? Nasıl böyle bir istekte bulunuyorsun? Nasıl böyle bir istekte bulunuyorsun? Ama bulunurlar İsrailoğulları bu karakterde çünkü. Hak dinlemezler, hukuk dinlemezler, peygamberleri öldürürler, sözlerinde durmazlar. Meryem'e, Hazreti Meryem'e iftira atmışlardır. Yani yapmadıkları, etmedikleri kalmamıştır. Yani Kur'an bunu açıkça ifade ediyor. Sonra <clears throat> hatta nerallaha alaniyeten, Allah'ı açıkça görünceye kadar Musa aleyhisselama sana inanmayacağız diyen fikirlerini açıklıyorlar. İşte tam o sırada değerli arkadaşlar, فَاَخَذَتْكُمُ الصَّائِقَةُ, Cenab-ı Hak gökten bir ateş, yıldırım indiriyor ve onları yakıveriyor. Yani yıldırım çarpıyor onları. Tersleri dönüyor. Ve entüm tenzurun. Gözünüz göre göre, ayan beyan. Ama bu esnada Musa Aleyhisselam onların yıldırım çarptığını, ateş çarptığını, yandıklarını, öldüklerini görünce Ağlamaya başlıyor. Allah'a dua etmeye başlıyor. Diyor ki Ya Rabbim, مَاذَا أَقُولُ لِبَنِي İsrail? Ey Rabbim, ben geri nasıl döneceğim? Sen bu İsrailoğullarından seçtiğim yetmiş kişiyi öldürdün. Ben geri nasıl yüzde varacağım? Ne diyeceğim onlara? Sen onların en seçkinlerini helak ettin ya Rabbi. Duasına devam ediyor Musa Aleyhisselam. Bak burada da bir mucize gerçekleşiyor. Ayette zaten beyan ediliyor. Musa Aleyhisselam yalvarmasına devam ediyor. Sonra ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ. Bir gün bir gece ölü olarak kaldıktan sonra o ateş onları yakıyor, ölüyorlar. Bir gün bir gece ölü olarak kalktıktan, kaldıktan sonra Allah onları diriltiyor. ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ. Öldükten sonra sizi dirilttik diyor Cenab-ı Hak. Yeniden dirilttik. فَقَامُوا وَعَاشُوا. Kalkıyorlar, bakıyorlar ki yaşıyorlar. Halbuki öldüklerini ne yapıyorlardı? O ateş yakarken ayan beyan öleceklerini hissetmişler ve ölmüşlerdi. Bunu hatırlıyorlar, bunu biliyorlar. Birbirlerine bakıyorlar. Hatta nasıl diriltildiklerini onu düşünmeye başlıyorlar. Ya biz ölmüştük. Nasıl diriltildik? E Cenab-ı Hak her şeye kadir, öyle değil mi? Hani yine Bakara suresinin belli ayetlerinde Üzeyir Aleyhisselam olduğu bahsedilir, ondan bahsediliyor. Harap bir şehirden, yıkılmış bir şehirden geçerken kendi kendine düşürüyor. Allah bunları nasıl diriltecek? Ve tam o esnada Cenab-ı Hak ne yapıyor? Onu öldürüyor. Yüz sene. Yüz sene. Yüz sene sonra de tekrar diriltiyor. Eşeği de yanında, yiyecekleri de yanında. O bir mucize. Allah ne yapıyor? Gücünü, yaratma gücünü, yeniden yaratma gücünü gösteriyor. Burada da böyle bir şeyden bahsediyor ve bunu görüyoruz. Öldükten sonra ne yaptı? Sizi dirilttik. Niçin ama? Niçin bunu yaptık? لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Öldükten sonra Allah'ın sizi diriltmesi nimetine karşılık şükredesiniz diye bunu yaptık. Şükür. Yani siz yani hayatta değildiniz. Bak bir gece, bir gündüz siz ölü olarak bulundunuz. Efendim sizi dirilttik. Size verdiğimiz bu hayat nimeti karşılığında şükredesiniz diye bunu yaptık. Yoksa efendim bunun başka bir açıklaması yok. Demek ki o zaman değerli arkadaşlar, Rabbimizin bize verdiği nimete karşı, hayat nimetine karşı, insan olarak yaratılma nimetine karşı ona şükretmemiz bizim üzerimize bir görevdir, bir vecibedir.
Ve şükür dediğimiz zaman da sadece efendim Ya Rabbi şükürler olsun, Ya Rabbi hamd olsun demek yetiyor mu? Evet, sözlü fiillerin önemi vardır, sözlü uygulamaların önemi vardır. Bir insanın sözlü olarak da kelime-i tevhidi la ilahe illallah demesi önemlidir. Bir kimsenin sözlü olarak estağfurullah ve etûbü ileyh demesi önemlidir. Bir kimsenin sözlü olarak Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed demesi önemlidir. Ama esas fiili olarak Allah'a kulluktur. Namaz bir şükürdür, infak bir şükürdür, tefekkür bir şükürdür, Kur'an okumak bir şükürdür. Yani bu kulluk görevini yaparak ancak insan şükür görevini yerine getirir. Allah'ın verdiği nimetleri efendim helalından kazanarak, helalından harcayarak yerine getirmekle şükrünü ifade etmiş olur. Onun için İslam alimleri elin şükrü, gözün şükrü, kulağın şükrü, azaların şükrü ve bunun için de es-salatu camiatun li aksami şükür. Namaz bütün şükürleri içinde toplayan bir ibadet olarak belirtilmiştir. Ne yapıyorsun namazda? Efendim öncelikle ben bütün kainatı yaratan, bütün varlıkları yaratan Allah ile buluşuyorum. O bilinci baştan ne yapmak gerekiyor? Elde etmek gerekiyor. Biraz sonra namaza duracağız. Namaza dururken ben alemlerin Rab olan Allah'ın huzurundayım şu anda. Onunla konuşacağım, onunla mükaleme edeceğim, onunla efendim bir nevi buluşacağım şeklinde böyle bir bilinci elde edersek orada çok büyük bir kazanımımız olacak. Ondan sonra ne yapıyoruz? Efendim ayakta duruyoruz. Ruka varıyoruz, secdeye varıyoruz, Kur'an okuyoruz, dua ediyoruz, tahiyyat yapıyoruz, selam veriyoruz. İşte değerli arkadaşlar bu nedir? Bu gerçekten bir e, şükürdür, organların şükrüdür. İşte burada şükürden bahsediyor. Belki şükredesiniz diye bunu hayatı size verdik diyor Rabbimiz. Cenab-ı Hak şükredenlerden bizi eylesin. Gerçekten şükürsüzlük çok büyük bir vebaldir. Nimetin sahibini tanımamak, nimetin sahibine karşı nankörlük etmek, nimetin sahibine karşı isyan etmek kadar veballi büyük günah yoktur değerli arkadaşlar. Onun için mümin, Müslüman her şeyden önce e, bu şükrü yerine getiren insandır ve bunun en önemli ayağı imandır. İmandan sonra bunun en önemli ayağı Namazdır. Namaz olmadan şükür olmaz. İman olmadan şükür olmaz. Namaz, iman gerçekten şükrün temel kaideleri, temel sütunlarıdır. Allah bizi kendisine şükreden, nimetinin kadrini bilen kullarından eylesin diyorum. Hepinize derin şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l Fatiha.